Düşünce, din ve vicdan özgürlüğü temel bir insan hakkıdır. Uluslararası sözleşmelere göre devletlerin din ve inanç özgürlüğünü koruma, ayrım yapmama ve tarafsız kalma yükümlülüğü vardır. Din eğitimi ve hizmetleri konusunda da cinsiyet eşitliğinin hayata geçirilmesi devletlerin yükümlülüğündedir. Peki Türkiye'deki durum nedir? Türkiye'de dini eğitim ve dini hizmetler Milli Eğitim Bakanlığı, Yükseköğrenim Kurumu ve Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından sunulmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurumlarda din eğitimi alanlar arasında kız öğrenciler çoğunluktadır. Kur'an kursuna giden öğrencilerin %84'ü, İmam Hatip liselerine giden öğrencilerin %56'sı kadındır. İlahiyat fakültelerinde kadın öğrenciler erkek öğrencilerden daha fazladır. İlahiyat fakültelerine kayıtlı lisans ve ön lisans öğrencilerinin %59'u kadındır. Diğer mesleki kurslara kıyasla Kur'an kurslarına giden kadınların oranı daha yüksektir. Fakat bugüne kadar Diyanet İşleri Başkanlığı'nı yürütenler arasında kadın bir ilahiyatçı yoktur. İlk defa 2018 senesinde bir kadın başkan yardımcısı Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev almıştır. 81 ilin müftüsü arasında kadın bulunmamaktadır. Müftü yardımcıları arasındaki kadın oranı %11'dir. İlahiyat fakültelerinde erkek profesör oranı %97, kadın profesör oranı %3'tür. Türkiye'deki camilerin yaklaşık %30'unda kadınların abdest alabileceği veya ibadet edebileceği bir alan bulunmamaktadır. Peki çözüm? Cinsiyetçi basmakalıp düşüncelerin ve kültürel pratiklerin dinin gerekleri olarak sunulmasının önüne geçilmeli, çocuklara verilen din eğitiminde kız çocuklarının ve kadınların eşitlik haklarının önemine yer verilmeli, dini kurumların ve süreçlerin yönetiminde kadınlar eşit yer alabilmeli, devletlerin din ve inanç özgürlüğünü düzenleme yetkisinin kullanımının toplumsal cinsiyet eşitliği normuna uygunluğu sağlanmalıdır. Hayatın her alanında toplumsal cinsiyet eşitliği.